Canlı canlı yenildim ve kendi bedenimden et kesmeye zorlandım. Ben Ondrej Mauerova ve bu da sekiz yaşında yaşadığım acımasız hikayem. iki bin yedi yılında Çek Cumhuriyeti'nde Kurim'de, ben ve kardeşim Vakob annemiz tarafından evin bodrumunda kafeslerde tutuluyorduk. Ellerim kelepçelendi, derimin bir kısmı yüzüldü ve vücudumuzdan etler kesildi. Annem, ablası ve bir arkadaşı daha sonra bu etleri çiğ çiğ yediler. on iki ay boyunca ben ve kardeşim işkence gördük, sigarayla yakıldık, dövülerek bayıltıldık ve videoya kaydedildik. Komşumuzun çocuğu için aldığı kameralı bir bebek telsizi vardı. Bir şans eseri, bir frekans bindirmesi sayesinde adam bizim evden görüntüler aldı. Annem beni o sırada bodrumda çıplak döverken filme alıyordu. Polis kısa bir süre sonra evi bastı ve bizi kurtardı. Annem mahkemede pişman olduğunu ve üyesi olduğu K S tarikatın bunları zorla yaptırdığını belirtti. Annem, mahkeme tarafından sadece dokuz yıl hapis cezasına çarptırıldı. Sizce bu ceza adil mi?